Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Tabii ki bir itiş günüyle beraberiz. Evet, yakın bir zamanda bacak günü de gelecek ama tam niyetlendik buna. Salona gittik. Sonra dediler ki video çekmek yasak. Biz de dedik bacak günü mü yasaklandı, nasıl olur? Neyse, o gün dört plaka squat yaptım. Sonra bir hafta dizim ağrıdı. Halbuki videoya kayıtlı olmasını oldukça isterdim. Yine pazartesi itiş günü. Şimdi pre-workout içiyorum. Elmalıya geçtim. GURAY on koduyla almayı lütfen ihmal etmeyin. Bugün e, şehir dışından da bir tane eski öğrencim gelecek. Bakalım form kontrol. <laughs> Bugün bir gövde gösterisi gibi bir antrenman olacak ama bilmiyorum, göreceğiz. Bayram bitti. Geçmiş bayramımız kutlu olsun. Bayram bayramda Ankara çok boştu. Hiç trafik yoktu. Mükemmel. Gün ortasında böyle Kızılay'dan geçiyorum. Trafik yok. Harika. Motor ısınsın diye bekliyorum bir dakika. Bu arada size bedel kolyemi göstereyim. <laughs> Pardon, bozmaz. Nasıl olmuş, yakışmış mı? Netle be. Nedir be bu Sony'lerden çektiğimiz? Bir farklılık olarak geçen haftadan bahsedeceğim kısaca. Geçen hafta deload verdim arkadaşlar. E, haftadan haftaya giderek böyle setlerimin failure'a gittiğini fark ettim ki bu her zaman önerdiğim bir şey değil. Ve tekniğimin bozulduğunu hissettim. Yine bunu anlayabileceğiniz noktalardan birisi bar kavrama gücümün düştüğünü fark ettim. Yani bench press yaparken barı sıkarken elimin açıldığını fark ettim. Ve e, tekrarları çıkarmak için artık tekniğimden feragat ettiğimi fark ettim. Daha bozuk bir tekrarla aynı sayıda tekrarları yaptığımı fark ettim. Ben de bundan dolayı bir hafta deload yapmaya karar verdim. Ee, şimdi tekrar başlıyorum ama bu kez şuna çok dikkat edeceğim. Ee, kesinlikle direkt tükenişe giderek hemen bir hafta dinlen, dinlenmişliğin üstüne ağır bir şekilde basmadan kontrollü bir şekilde gideceğim. <laughs> Teyzeyi korkuttuk. Neyse, hafif bir şekilde gideceğim, kontrollü bir şekilde. Ee, mutlaka cepte tekrar bırakarak yapacağım ki bu kez bir hafta dinlen, dinlenip gidip direkt tüm gücünüzü bir haftada tüketmiş olursunuz. Deload'un hiçbir manası kalmaz. Bu yüzden biraz geri adım atacağım. yüz elli ile çalışmamayı düşünüyorum bugün. Ama yine de kesin <laughs> konuşamıyorum. Ama abartmayacağım yani. Bir setten fazla yüz elli yapmayacağım.
Arabayı arabaya sürtmesinler diye olabilecek en tekli yere çektim ama yine de beni bulur gibi geliyor. Benim eski öğrencim beni bıraktıktan sonra iki katına çıktı. Beni bıraktın, neye geçtin? Hangi sisteme geçtin bu kadar?
Abi senin sistemden devam et.
Bak asıl
İki yıldır itiş çekiş bacak devam.
Peki seni asıl niye tanıtıyorum? Şimdi şaşıracaksın. Şu Colorado yazan tişört var ya, bana hediye etti.
Ben tahmin ettim. Evet.
Herkes onu soruyor. Nereden aldın diye. Nereden aldın? Bilmiyorum ama en az yirmi kişi sormuştur.
Güzel de bir tık rengi attı abi onun ya.
E, kaç idman giydik? O kadar idman.
Şimdi iki tane daha getirdim, onları giyersin.
Bu ara şu takılı, takılı kiloları da bir çekelim barlara.
Onlar daha güzel.
Yani adamlar boş değil. Şunu bana bir salla da.
Emektar spotter geliyor.
Şunu bir salla da. Fena değil. Fena değil. Gibi dedim yüz elli yapmayacağım ve yapmadım.
Ben şaşırdım ama. Çünkü sekiz o kadar rahattı ki. Ben yani yaparsın diye düşünmüştüm.
Şunu bir sekiz yapayım.
Evet.
İki senedir aynı kiloyu basarsan büyüyemezsin. Benim gibi. İyi yapacaksan çekeyim ha.
Bence yaparım. Alış belki biraz sıkıntı olur ama.
Sandığımdan zordu. Vallahi çok yıldır arabada değil. Kanıtı ne?
Abi bu
Çünkü bu paketlere yeni geçtik.
Aa.
beton olmuş.
Yalnız yeni geçtik. Hani firma benim gibi.
Yeni geçtiniz.
Tamam, bu bizde olmayandan.
Bu yalnız özel özel üretim mi bu?
Abi bu direkt suyu buna koyalım. Suyu buna koysana.
Bakayım niye böyle olmuş la? Bir iki gün kalmıştı aslında.
Özel üretim mi bu?
Ben bu kapağını...
Bu tabii bana overdose'lu.
Overdose.
Suyu bir koy, ben bunu halledeceğim şimdi.
Suyu içine mi koyalım?
Dök içine.
Aynen aynen, onun içine full koy, onda çalkala.
Oğlum duvara vura vura ben halledeceğim bunu.
Hayır hayır, onu çalkala direkt su koyup.
Yeter mi diyorsun abi?
Yeter yeter. Şimdi bugün bugün artık kanalda olmayan o bacak videosunun çekilme günü.
Kanalın ilk
Benim bacağım olmadığı için bacağı olan arkadaşları çağırdım. Çünkü diğer türlü gösterecek bir şey yok.
Estağfurullah.
Evet.
Telefon unutma bahanesiyle gidip bir doz efedrin yapıp gelmek.
Bizi ondan çağırmadın o zaman. Sizin gelmenize gerek yok dedi.
E böyle bahaneler lazım. Adam çift kat dizlik takıyor.
Amatör var işte.
<laughs> Çift kat dizlik. Beş plaka geliyor bugün.
Hocam keşke. Var mı?
Biraz bu tarafa çek.
Şu aynaya doğru bir bacak pozu ver bize bak. Hate be. beş sene sonra Chris Bumstead.
Şurayı biraz dolduralım.
O kadar sürmez mi demek istiyorsun?
Sen çalışırsan sürmez abi.
Ben senin kadar çok çökmüyor.
Kanka sen gittikçe biz gideriz.
Öyle düşün.
Sen belirle.
Güray Hoca belirlesin ya.
Sonra Güray abi
Çünkü o...
dün kızdı bize.
Niye?
Hammer Curl'de.
Ağır mı yaptınız?
Bitireyim de bitireyim diyor. Biz de ona göre gidiyorduk halbuki.
Fark edemiyorum ki.
İşte profesyonellik budur.
Bir yetmişi var be.
İçeride dört beş tane bıraktı, yüz seksene çıkacak.
Evet, onu, onu saklıyor.
Şakalar var. Niye lan yedi tane yapmadın?
Abi on ikiye kadar gider gibiydi.
Bilmiyorum.
Arttırırım dedi. Ayaküstü puan var.
Tertemiz. Sen gir abi, sonra ben gireyim.
Nereden öğrendim be bu stili?
Biz bunu daha rahat yapıyorduk lan. Dün bitirdin bizi abi.
Dün siz beni bitirdiniz. Ne fatigue kaldı, ne R I R kaldı. Hepsinde failure.
Tamam sen gel, ondan sonra gireyim.
Ben geçeyim şurada bodyweight yapayım ya.
Bodyweight superset, sonra bekleme.
Ar- Bekleme burpee, üzerine burpee.
Kısa kısa üzerine burpee.
Ben bunu altmış beş sanıyorum.
Hayır kanka. B on ikiyi kaç yazdın abi? B on iki.
Benimki yeni ba- yeni başlattım ya. Daha etkisi gelmez, uzun esner.
Bunda niye beş tekrar bu kadar zor?
O zaman sizle.
Hadi.
Sana, sana demiyorum. Ha drop daha var. Bundan sonra altı mı? sekizde herhalde. Al yardım gel. Ben senden yardım istedim.
Ben bu kadar çökersem net kalkamam. Net.
Bekle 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 bekle. Bekle bekle, sık sık sık. Şimdi yarım. Şimdi yarım. Şimdi böyle hep beraber yapınca ne sistem kalıyor ne
Ne, ne takip kalıyor.
haftalık takip kalıyor.
Bozduk.
Gir. Yırt.
Yırtıl mı?
Yalnız o tekniğe o ayakkabılar yakışmıyor.
Değil mi? Bir tık zayıf kalıyor sanki.
Hiç yakışmıyor.
Bir, bir net konu var abi.
Şöyle bir ayakkabı var.
Hadi.
Hadi.
Hadi brom. Çok iyi form.
yüzde yetmiş beşi bacaktan altın, belden altına da.
O gıcırtı belden mi geliyor?
Hop kaydı.
Kaydı.
Bir tık.
Seni, senin bu squat formunu müdürlerin görse seni atar işte.
Çıkarız ben de. Jilet.
Ban yersin.
Fitness'a uygun değil.
Kulaklıksız.
Şimdi bak.
Ne?
Kulaklıksız.
Squat'ı ağır yapmamın tek nedeni bench'imle aynı kilo yapmamak.
Yapabiliyor mu? Hocam unutma, dört yarım dört tam.
Bak aşağıda beklemiyor.
Altta dört yarım ama üst dört yarım değil.
Şurada dur, söküyor.
Fitness dört yarım değil.
Sök, yukarıda sökeceğim.
O zaman yirmi yirmi başlayalım, sakın.
Evet.
Anladın mı? Geçen geçen hafta clips takmadım, şimdi arttırıyorum.
dört yüz beş L B S. Kaç gram? Pardon, orada vardı.
Kaç gram şimdi?
Kaç gramsa kaç gram. Önemli olan progressive overload.
Yanımda hassas tartı var. Hemen tart.
Çok iyi.
Hayatım kaydı.
Bekleseydim ben kahve söylerdim bir tane aşağıda.
Ha?
Neyse abi, bu tekrar önünden geçmiyor.
Heh. Bekle bekle kal.
Calf raise, calf raise, orada bir calf raise.
Düşüyordum la ilk tekrar.
Ben onu fark ettim.
O toparlama var ya, üç tekrarda bedel.
Gülüyorum. Orada gülüyorum var ya.
Abi orada o iyi olsaydı bir iki tane daha atardım zaten.
O kadar hızlı gezmeye gelmiş.
Annesi örtmüş, annesi örtmüş. Yo, dantel işlenir mi?
Sen koymadın zaten ondan mı? Benim havluyu koyuyor.
Evet, supplementlerin tamamı çıkarsa bırakar iş.
Şöyle gözükecek bir şey koyayım yani.
Güray on mu?
Gürayon tabii.
<laughs>
Ya ama protein ocean'da sana havlu vermiyorsa supplementler ne yapsın?
Veriyor da işte. Havlu alışkanlığı oluşmamış.
Gym kültürü.
Çekirdekten merdiven altı başladığımız için.
Havlu mu ne havlusu oğlum sen? Sikerim ben onu. Yavru.
Kanalın yeni ismi Animal Gym.
Şey mi?
Güzel. Push.
Oğlum ben bunu nasıl yapacağım lan?
Haydi.
Sen yapmayacaksan biz hiç yapmayalım.
Ben değdirmiyorum ki oğlum.
Çok iyi.
My Israel full rock.
Full R O M. Çok iyi.
Müzik koymaya uğraşmak istemiyorum.
Üşengeçlikte Güray Aydın gibi ol.
Aa, şort yırtıldı ha. Biraz
Eee.
Normalde.
Güray hipertrofi.
Çok.
Yan etki.
Yırtıl mı? Yırtıl mı?
Yırtıl.
Yırtıl.
Allah'tan altı yırttım ha.
Haydi. Intended for daily use.
İnce bir mide bulantısı. Kanalın Kıvanç Tatlıtuğ. <laughs>
Aramızdaki tek genetiği bozuk buymuş gibi sapsarı bir de.
Abi.
Kim? Yine. Oldu ağırlık ben konuşacağım. Ağırlık kalmazsa bu adamlar çıkar. Bunları boşuna mı yetiştirdi?
Ya e, kırk kırk seksen yapmış olabilir miyim?
Hiç beklenmedik bir şey.
Abi kalk çalış. Bacak çalış.
Keşke senin gibi olsam. Haftada üç eksik bölge çalışması.
Değil mi abi?
Pizza mı?
Hocam squat'ta kaç setiniz var?
Squat'ta kaç setim var? on iki setim var squat.
Ankara'da gitmediğim kadar mekana gittim sayenizde. Şaka değil gerçekten. Her gün farklı bir yerdeydik. Ama bundan sonra pazartesi diyet başlıyor. Planlar yazıldı. Yarışmaya kadar bir daha cheat yok. O kadar da abartma.
Artık yediğinde hepsi sana yedi.
Sadece Kaan'ı çekeceğim.
Kesecek mi bu?
Kesin.
Kesmez.
İyi idman olmadı ama. Kanalın ilk bacak videosu için.
Kanalın ilk bacak videosu.
İzleyenler sadece üç hareketini çektim izleyecek.
Kaç bin izlenir?
Tamam, ekleyelim. Ee, bu kaç bin izlenir? Milyon demek istedin herhalde.
Milyon. Özür dilerim. Özür dilerim.
ellisi var.
Bu, bu, bu idmana ek olarak bu arkadaşlar bir de şu şunları yaptı işte, bacak itme, bacak çekme. Kalf, biraz da kalf yaptık, o kadar.
Nasıl abi? Nasıl abi, beğendin mi?
Onun için geç kaldık biraz.
Nasıl abi?
Abi o gece uyuyabildin mi?
Hangi gece?
Evde kırk beş dakika yemek yediğimiz
Bayıldım ama.
Ölüyordun, ölüyordun. Ne gerek? Adresi.
McFit'in verdiği alma.
Şimdi yiyoruz.
Güray abi karar verdi.
Ben yemem.
Pazar mı?
Siz yiyin, gelirim yanınıza.
O zaman şu kajuna gidelim.
Kajun yiyelim kanka. En azından bir iki tane atar Güray abi.
Bir rahatla.
Pizzayı atmaz çünkü beş gündür pizza yemiyoruz abi. Ama bir baklava yer misin abi?
Öyle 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 yazmış.
Böyle en iyisinden böyle.
Pizza yazmış, biz de yedik.
En iyisinden bir baklava.
Nereye yazmışım? <laughs>
Benim niye haberim yok? Millete blueberry yaz, bize pizza. Nasıl olacak?
Çıtırların instası altta.
Koyulmadı. <laughs> Uğraşmadı.
Baklava yer misin abi? Şerbetli var mı sende?
Öleceğiz.
Çıkar vuralım, öyle yiyelim bari.
Bir üçgen dilim.
Üçgen dilim. Birer tane ha.
Üçgen miydi lan? Havuç dilim, havuç dilim amına koyayım.
Üç tane dilim anladım ben.
Üçgen dilim ne lan?
Ben dondurmacıyım, siz bilirsiniz.
Arasına koyarsın. Öyle olmaz mı? Sana soğuk baklava yediririz abi. Yedin mi hiç?
Çok sevmiyorum.
Ulan.
Ben de sevmiyorum. Hafif ya, o yüzden dedim.
Lanet olsun onun için soğuk baklavanın.
Bir aç abi.
Güray on indirim koduyla alabilirsiniz.
Öyle değil mi ya?
Harbiden ne kadar büyük değil mi?
McFit de otuz kilo. Öyle deme.
Suyunu sıksan çıkacak ama.
Bu bench'e serebiliriz sırtımız kaymasın diye.
Soğuk baklavaymış. Ama bu iyiymiş, harbiden iyiymiş. Neden soğuk baklava peki?
Sırrı nedir? Sırrı nedir?
Çünkü sıcak yiyince su tutma ihtimali çok yüksek. Soğuk tatlı yiyeceksin ki su tutmasın.
Adam biliyor. Niye? Çünkü damarlar genişliyor. Damarlar geçince, genişleyince kapiller arası vazodilatasyon.
Vazo neydi? Vazo. Ah.
Kapiller arasında geçirgenlik artıyor. Su tutuyoruz. Yalnız bunun üstüne bir kol antrenmanı yapılır.
Bir tane pastayı çekemedik ama.
Bir tane pasta yuttuğumuz için hiç çekemedik. Şurada mı?
Kol antrenmanı.
Old school.
Abi zoom aşırı yavaşmış kamerada ya. <laughs>
Beşinci elim oldu ama yine de sen bilirsin.
Yine ben yiyemedim.
Evet.